Abicim merhaba, nasılsın, iyi misin?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Vallahi iyi olmaya çalışıyoruz işte, malum ülkenin koşulları ne kadar iyiyse ülke biz de iyiyiz.
Aynen. Aynen.
Muhtemelen sizin de öyle. Nasıl görüyorsunuz gidişatı?
Aynen öyle. Neyi mesela?
Gidişat.
Hangi konuda?
Vallahi hangi konudan girmek istersin gidişata?
Ya ekonomik olarak söylersen ekonomik olarak zaten memleketin geldiği durum belli. Yani insanların geçim kaynağı belirli bir miktarda. Herkes geçim sıkıntısı içinde. Yani Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Allah yardımcımız olsun diyorsun da Allah karışmıyor biliyorsun, akıl vermiş ya. Her topluma, her insana.
Akıl vermiş de
Ha.
yani herkesin kendi aklı var ama bir şekilde de içinde bulunduğumuz coğrafya itibariyle de başımızdakilerin de bazı şeyleri görüp artık bir şeylere dur demesi lazım.
Niye demiyorlar? Niye diyemiyorlar ya da?
Diyemiyorlar, ne bileyim, yani verilen sözler tutulmuyor. Yani gelinen ekonomi belli. Yani hiç iyi durumda değiliz yani ülke olarak.
Anladım. Şimdi Cumhuriyeti idrak edeceğiz yarın öbür gün 29 Ekim'de.
Evet. Evet.
Ne dertleri var bunların Cumhuriyet'e, ne dersin?
Ben de bilemiyorum yani.
Ne yaptı bunları Atatürk Cumhuriyet? Ne yaptı ya?
Bilmiyorum yani, bir Atatürk düşmanlığı gidiyor ama yani genel olarak söyleyeyim böyle.
Ya.
Yani ne anlamda bu şekilde bir düşmanlık yapıyorlar ben de çözmüş değilim yani.
Farkında değiller galiba ya. Eğer Osmanlı'yı istiyorlar, gelsin Osmanlı da bunlar Osmanlı gelince özgür olabileceklerini mi zannediyorlar? Kul köle olmayacaklar mı padişahı gibi?
Ya şimdi padişahlık bitti. Şimdi cumhuriyet bir rejimi var yani. Bulunduğumuz ülke cumhuriyetle yönetiliyor. Yani tekrar geçmiş bir şeyi istemenin bir anlamı yok yani. Yani benim düşüncem öyle.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi günler.
Abicim merhaba, nasılsın?
Merhabalar. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Vallahi işte iyi olmaya çalışıyoruz memleket gibi. Memleket iyiyse biz de iyiyiz. Değil mi?
O zaman hepimiz kötüyüz abi. Memleket iyi falan değil şu an yani.
Yapma ya.
Değil.
Neden abicim?
Yani ekonomik sıkıntılar, kiralar, akaryakıtlar, nefes alacak durumda değiliz yani.
Bizi yöneten irade bunun farkında değil mi?
Bilmiyorum, daha başka yerlerde herhalde kafaları. Yani ilk yönetime geldikleri günkü gibi değiller. Hani çok
Vaat ettikleri.
ya şöyle şimdi yiğidi öldür hakkını yeme. Birçok şey yapılmıştır ama artık insana önem verilmiyor.
Neden Sayın Erdoğan biliyorsun her seçimden önce bu benim son seçimim diyor. Fakat yeniden aday olmak istiyor. Oldu daha önceden. Tekrar istiyor. Olursa seçilir mi, ne dersin?
Valla güçlü bir rakip çıkmazsa seçilir. Çünkü zaten son birkaç seçimde de bu senaryoyla hani millet kime oy vereceğini bilmediği için
Ama şu anda bütün karşısına çıkacak rakiplerin karşısına engel çıkarıyor. Neden?
çıkarıyor, evet. Öyle de bir durum var. Biraz eli sopalı olmaya başladı diyebiliriz yani.
Peki vatandaşın hali ne olacak?
Ama
Sokaktaki insanın hali ne olacak?
ya işte vatandaşın halini pek düşünen yok zaten. Hani bilmiyorum yani mesela ben kendi şahsım 35 yıldır Bursa'dayım. Son bir 10 ay içinde memleketime geri dönmeyi düşünüyorum artık.
Nereden?
Ordu'da.
Ordu.
Yani. Tamam orada iş sahası falan yok ama artık diyorum gideyim hani kendi toprağımla haşır neşir olayım. Çünkü hayat iyice zorlaştı. Bazı kötü yatırımlara da imza atıldı abi. Bu iklim yasası gibi bir yasa çıktı. İçeriğini hani oku oku bitmiyor da hiç ülkenin menfaatini sağlayacak bir şey yok yani içinde.
Bunu söylüyorsun, bunu diyorsun.
Evet,
Onlar bizi düşünmüyor diyorsun.
evet,
Cumhuriyeti idrak edeceğiz biliyorsun yakın zamanda.
evet.
Dertleri ne Cumhuriyet'te, Atatürk'le bunların? Çok uğraşıyorlar ya. Ne sıkıntıları var?
Ya abi şimdi Atatürk'ün tabii yaptıklarını kimse inkar edemez. Yani bu ülkeye kazandıklarını.
Ne de dertleri ne?
Ya şimdi şöyle bir algı yaratıyorlar. Hani yaşanmış bitmiş. Yaşanmış bitmiş. Hani ama şuna da eminim ki Tayyip Erdoğan ölümsüz bir varlık değil, doğru mu? O öldüğünde de onu böyle arkasından 20 yıl, 30 yıl ananlar, törenler yapanlar da olacaktır hani. Ama işte bırakalım bu işleri artık yolumuza bakalım diyorlar. Yani mantıken öyle söylüyorlar. Hani ama tabii ki öyle bir şey yok. Hani ben 40-46 yaşındayım. Biz gözümüzü açtık Atatürk, okulumuzu okuduk Atatürk. Her şeyimizi Atatürk'le mesela
Aha.
anlattılar. Onlarla büyüdük. O hikayelerle büyüdük. İşte Çanakkale'yle, şurayla, burayla. Ben kendim Çanakkale'de askerlik yaptım. Hani böyle bir şeyin hurafe olması mümkün değil. Yani insanın hayatında da bir gün gidip gezebileceği bir yer orası.
Ben de askerlik yaptım Çanakkale'de.
Evet.
102 Tugay'daydım ben.
Ben tam karşısındaydım. Evet. Yani tam karşısında.
116'daydın sen o zaman. Jandarmaydın.
Evet, jandarma.
Ben de karşıdaydım.
Yani bilmiyorum. Ama insandan, trafikten, şimdi kira ödüyorsun.
Bir sene sonra adam sana %300, %500 kira yapıyor. Markete gidiyorsun, atıyorum bir litre yağ 500 lira para veriyorsun. Yani şimdi verdiği asgari ücretle bunları karşılamak zaten mümkün değil. Bilmiyorum yani düzene girmesi için abi önce serbest piyasa ekonomisi denen bir şey var. Onun önüne geçilmesi lazım. Her şeyin denetlenmesi lazım.
Lazım. Denetemiyorlar. Peki diyelim ki Erdoğan
Denetleniyor gibi ama işte denetlediği marketlerde kendilerini dev zannedip devlete kafa tutar hale gelmişler yani.
zaten çoğu da iktidara yakın ama.
Yani evet çoğu da iktidara yakın.
Şimdi şöyle bir sorun var. Erdoğan şu normalde aday olamıyor biliyorsun. Ya erken seçim kararı alınacak ya da anayasa değişecek. Diyelim ki böyle bir imkan yakaladı ve seçildi. Düzeltebilir mi gidişatı? Ne dersin?
Abi işte yani dediğim gibi şu an onun eseri bu.
Düzeltebilir mi?
Düzelse şimdi bu kadar insan yani ben işte devede bir tüyüm yani ben bunu biliyorsam birçoğu da biliyor.
Ama hala körü körüne ve deli gibi savunanlar, destekleyenler var.
Yok zaten son 3 seçimde sürekli aşağı derecelerde oylar alındı. Ya onunla yürüyen bizi karşısında bulur dediği adamlarla da şu an kol kola gezmeye başladı. Yani artık ne diyeyim?
Bu kadar diyorsun.
Aynen.
Teşekkür ederim. Heh.
İşimiz zor.
Yok şey yok, ben sana söyleyeceğim daha sonra.
Söylemeyeceğim bir şey. Peki. Sana sorayım abicim. Nasıl gidişat ekonomi?
Kolay gelsin.
Çok kötü.
Neden kötü?
İnsanlar işsiz sokaklarda.
Aha.
O yüzden ekonomi kötüye gidiyor.
Neden? Sorumlusu kim?
Yani sorumlu kimseyi tutamayız. Yani ekonomiyi bir an önce bir düzeltmek gerekiyor. Yani eskiden 2021'e bir dönüp bakmak lazım, bir de 2025'e bakmak lazım.
Ama sen sorumlu tutamayız diyorsun da Sayın Erdoğan sorumlusu benim dedi. Ben ekonomistim dedi. Duydun değil mi? Duymadın mı?
Duymadım, daha şimdi duydum sizden.
O zaman bu videonun tam bak bu noktasına ekliyorum. Erdoğan diyor ki
Ben ekonomistim.
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben.
Ben o konuda eleştiremem. <laughs> Boyum var.
niye eleştiremezsin? Oy veriyorsun değil mi?
Oy ver.
Sandığa gidip oy veriyor musun? Herhangi bir parti fark etmez.
Her iyi de olsa kötü de olsa Cumhurbaşkanımızı ben kötü diyemem o konuda.
Ha, kötü diyemem diyorsun. Yanlış da yapsa alkışlarım diyorsun.
Diyemeyiz o konuda. Alkışlamak değil de yani kötü diyemeyiz.
Ha. Bak bir dakika. Şimdi sen bir seçmen olarak oy veriyorsan eleştirme hakkını da sahipsin biliyorsun değil mi?
Yani şimdi
Eleştirmek günah değil, suç değil.
eleştirmek değil de atalarımızın bir sözü var. Düşene de biz vurmayalım diyorlar.
Düşmedi ya. Sayın Erdoğan düştü mü abi ya?
Yani lafın gelişi
Düşmedi. O kadar güçlü bak Erdoğan Trump bile seviyor.
lafın gelişi
Ne diyor bu ya?
şimdi Cumhurbaşkanımız da yani biz elimizden geleni yapmazsak yani dış ülkeler ne yapmaz?
Ne alakası var ya? İlgisi var mı? Bak şimdi dedin ki dış ülkeler ne yapmaz?
İnşallah düzelir deriz. İnşallah.
Bundan birkaç yıl önce Trump Erdoğan'a mektup yazmıştı. Bu Rahip Brunson vardı biliyor musun? Ver papazı al papazı. Eğer demişti papazı vermezsen ekonomini çökertirim demişti. Aptal olma demişti biliyor musun?
Bak hakaret etti. Ben Erdoğan'a oy vermediğim halde benim zoruma gitti. Senin zoruna gitmedi mi?
O konuyu da biliyoruz. O konuda da şey şimdi
Ama eleştirmiyorsun. Ne anlamadım?
Şimdi de Sisi elini tutmadı, gördün mü? Ya.
Ya bir de o var. Bak bir de Sisi olayı var. Eleştireceksin bak sen yurttaş olarak, seçmen olarak.
eleştireceğiz de hani bir söz var, boyumuzu aşmayacak şekilde eleştirmek lazım.
Ya bu boyunu aşmaz abicim.
<laughs> Bana müsaade.
Sen çalışıyorsun, emekli misin bilmiyorum.
Ben çalışmıyorum şu anda.
Çalışmıyorsun.
İş bulamadım.
İşsizsin.
İşsizim, iş bulamadım.
Bak AK Parti binası orada, git abi bak git oraya sana iş bulsunlar. Bak AK Partilisin, Erdoğan'ı seviyorsun.
Abi amcam yok. Ben torpilli iş istemiyorum. Kendi emeğimle.
He, alnımın teriyle istiyorsun.
Alnımın teriyle.
Ne dersin? Alnın teriyle iş bulabilir mi?
Bulamaz.
Ya gördün mü? Liyakat falan kalmadı. Niye kalmadı acaba?
İşte insanlar eskiye yönelik şimdi umutları kalmadı.
İşte neden kalmadı? Bunun sorumlusu olması lazım ya.
İşsizlik çoğaldı.
Neden çoğaldı? Bu
Ekonomi.
Sorumlusu bu iktidardan kimdir?
Suriyeliler niye geldi? Ne?
İktidarın da sorumlusu kimdir iktidar? Bu ülkeyi kim yönetiyor 25 yıldır? Bu kim yönetiyorsa sorumlu odur da.
Ne diyor bak, duydun mu?
Ya şimdi ülkeyi yönetenlere bakarsak eski
Çekmez sonra.
yönetenler de şimdi iyi değildi. Ekonomi de eskiden kötüydü.
Tabii elbette. Şimdi şöyle bir bilgi vereyim arkadaşıma. Güzel kardeşim, Erdoğan 2002'de iktidara geldiğinde bir sözü vardı, biliyor musun ne demişti? 3Y ile mücadele edeceğiz. Biliyor musun o 3Y'nin ne olduğunu? Yolsuzlukla mücadele edeceğiz demişti. Bitti mi yolsuzluk?
Yolsuzluk bitmedi.
Bitti mi? Bitmedi. Yoksullukla mücadele edeceğiz demişti. Bitti mi?
O da bitmedi.
Bitmedi. Yasaklarla mücadele edeceğiz demişti. Bitti mi?
O da <laughs> devam ediyor.
Ne düşünüyorsun?
Allah sonumuzu hayretsin diyelim.
Peki. Dikkat et kendine abiciğim.
İyi günler.
Bence iyi düşün, tamam mı?
İyi günler.
İyi düşün. Teşekkür ederim. Eleştirmek hakkımız.
Sağ olun.
Yok canım, niye? Aa, bir daha söyle, bir daha söyle.
İçeri almazlar değil mi?
Bir daha. Kim alacak içeri seni?
İçeriye almazlar değil mi?
Yok, niye alsınlar ya?
Ya belli mi olur? Her konuşanı alıyorlar da.
Her konuşanı.
Aynen.
Yok.
Alır.
Her konuşanı almıyorlar.
Alırlar.
Yani eğer çok ağır konuşursan ben zaten uyarıyorum. Bazıları ağır konuşuyor, yayınla diyor, yayınlıyorum. Ona göre. Sen yayınlama dedikten sonra yayınlamam.
Ağır konuşun.
Öyle değil mi abicim?
Yayınla ya, sıkıntı yok ya.
Değil mi? Gidişat ekonomi.
Çok kötü abi.
Çok kötü. Neden?
Evet, çok kötü. Nedenim var abi ya? Mazot almış başını. Biz kamyoncuyuz üçümüz de. Mazot almış başına gidiyor. Nakliye fiyatları düşük. Yani
Peki bunu düşünmüyor mu? Görmüyorlar mı bizi yönetenler?
görüyorlar da görseler ne olacak abi?
Niye düzeltmiyorlar?
1-0 olsun bizim olsun.
<laughs> Oğlum senin başka derdin yok ki. Ekonomiyi söyle bana. Ekonomi nasıl?
Aynen.
Ekonomi?
He?
Ekonomi nasıl? Ekonomi?
Hocam ben o yönden konuşmam.
Onlara girmiyorum diyor.
Galatasaray sorar abi.
O Galatasaray ve Bursaspor.
Borsa bir düşüyor bir çıkıyor.
<laughs> Borsa diyor.
Konuş abi, konuş, derdini anlat.
Ben derdim.
Ya şimdi ya derdiniz hepinizin aynı, ben biliyorum da bak ona da sordum, sana da sorayım.
Derdim.
Neden çözmek için çözüm üretmiyorlar bizi yönetenler?
Vallahi bilmiyorum abi. Onları sormak lazım abi.
Sandıkta soracağım.
Sandıkta vallahi. Ben sandığa bile gitmiyorum abi. Gitmeyeceğim zaten.
Olur mu canım? Gitmek lazım ya.
Yok yok yok.
Verdim sen daha önce AK Parti'ye, Erdoğan'a.
Vermem ya. Başımız şiştik. Bu dönemden sonra daha çok vereceğiz.
Daha çok niye?
Tabii.
<laughs> İnadına.
Ekonomi, tabii ekonomi bu şekilde.
Çok güzel abi. Herkes hayatından memnun.
Şükür diyorsun.
Şükür Allah'ım şükür.
Şimdi size üçünüze bir soru sorayım.
Reisimiz
Ortak soru. Biliyorsunuz Cumhuriyet Bayramı yaklaşıyor. Cumhuriyet sizin için ne ifade ediyor?
Cumhuriyet neyi ifade etmez?
Özgürlük.
Özgürlük.
Özgürlük ifade ediyor.
Yani
Peki birilerinin derdi var ya Atatürk'le Cumhuriyet'te, neden?
Ya onların sancısı vardır ya.
Ne sancısı ya?
Atatürk'le derdi olan Türk değildir.
Aynen, bence de katılıyorum arkadaşa.
Atatürk'le derdi olan Türk değil.
Tamam da ne yaptı bunlara Cumhuriyet Atatürk? Ne yaptı abi?
Vatanı kurduğu için. Vatanı yani Cumhuriyet kurduğu için.
Var bir sıkıntı ama bilmiyoruz.
Erdoğan tekrar aday olmak istiyor. Seçilirse düzeltir mi ekonomiyi?
Bence düzeltemez şu an için. Düzeltemez.
Bu millet seçer mi?
Seçebilir.
Verir mi oy bir daha?
Verir bence.
Verirler.
Verirler bence. Verirler bence ama inşallah vermezler.
Peki sen verdin mi de daha önce?
Hayır, hiç vermedim.
Sen? Peki, teşekkür ederim.
Vermem.
Genç merhaba, nasılsın?
Ya abi siz nasılsınız? Teşekkür ederim.
Okuyor musun, çalışıyor musun, ne yapıyorsun?
Hem okuyup hem çalışıyorum abi.
Hem okuyorsun hem çalışıyorsun.
Hem okuyup hem çalışıyorum.
Aa, hani diyorlar ya gençler iş beğenmiyor, çalışmıyorlar diyorlar. Bak sen hem okuyorsun hem çalışıyorsun.
Yok. Yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Ha, öyle iddia ediyorlar.
Durum yok. Yani öyle iddia ediyorlar da öyle bir durum yok. Yani öyle bir ekonomi yok.
Nasıl görüyorsun genç olarak gidişatı?
Ya, kötü abi. Ülkecek en dipteyiz yani.
Ben de diyorsun ama gözler canti vallahi.
Çöküşteyiz.
Bak gözlükler falan. Gözler de maşallah masmavi.
Abi hem haftanın 7 günü okuyoruz. Haftanın 5 günü okuyoruz. 7 gün çalışıyoruz. Mecbur ister istemez insan bir şeylere sahip olabiliyor ama daha fazlası olabilir yani bu ülke yani gidişat bu şekilde değil de başka türlü daha iyi olabilirdi.
Daha iyi olabilirdi. Neden olmadı?
Tabii. Neden olmadı? Siyasi partiler birbirleriyle anlaşamamazlık, insanların, halkın doğru şekilde yönelmemeleri falan yani. Bunlar konular bunlar.
Yani sorumlusu halk ya da işte siyasi partilerin birbiriyle anlaşamaması mı? Ondan dolayı mı?
Yani her türlü şeyi var. Hem siyasi partilerin birbiriyle anlaşamaması, halkın doğru seçimler vermemesi, ondan sonra baştaki insanların nasıl desem ülkeyi yönetememesi, bu konu bu yani.
Yaşın kaç?
19 yaşına daha yeni girdim.
19 yaşındasın. Bir önceki seçimlerde oy kullanmadın değil mi?
Bir öncekinde kullanmadım. Şu an gelecek olan da kullanacağım.
Ne düşünüyorsun?
Yani hakkımızda hayırlısı olsun. En hayır.
Kafanda var mı? Kime vereceksin?
Ya tabii var. Herkesin kafasında bir şey vardır da söylenmez böyle şeyler.
Söylenmez diyorsun. Yok, mecbur değilsin söylemeye de.
Heh.
Biliyorsun Sayın Erdoğan tekrar aday olmak istiyor.
Tabii ama senelerdir üst üste hala aday yani bu şekilde bir nasıl desem Bunu insanların protesto yapması lazım. Çünkü senelerdir adam 99'lardan beridir, belki 90'lardan beridir adaylığını koydu. Hala da aday olmak istiyor. Yanlış değilsem 5 seneden sonra, yani işte 4'ten sonra olunmuyor diye biliyordum.
Dördüncü olacak. Eğer seçilirse dört olacak.
Yani dedikleri ne kadar doğru ne kadar yanlış artık siyasi partiler daha iyi bilir.
Anladım. Anladım. Yok. Eğer anayasa değişirse ya da erken seçim kararı olursa aday olabilecek. Onun dışında aday olamıyor. Eğer seçimler vaktinde yapılırsa.
Yani erken seçim getirecekler zaten belli. Her sene ister istemez erken seçim getiriliyor. Yani ben kendim anne babamı bu siyaset için bıraktım.
Yapma ya. <laughs> He, onlar AK Partili mi?
Yani yok. Aynı görüşte değiliz.
Değil, anladım. He. Yani onlarla anlaşamıyorum diyorsun.
Yani ya bazı konularda anlaşamıyoruz, evet.
Anlaşamıyorum. Anladım, anladım. Peki şöyle bir soru sorayım. Erdoğan aday olursa bu millet seçer mi? Ne dersin?
Yani halkın kararı ama ben kendim istemiyorum.
Sen istemiyorsun.
Yani çünkü belki başka insanlar da bu halkı, yani bu Türkiye'yi düzeltebilecek durumdadır. Bilmiyorum ama Erdoğan da giderse belki ülkede bazı şeyler değişebilir.
Anladım.
Neyin yani geleceği belli değil. Ama şu anki ekonomik durum veya gençlerin, insanların, özellikle emeklilerin olduğu bu hal yani değişmeyeceği kesin.
Anladım. Şimdi Cumhuriyet Bayramı yaklaşıyor.
Evet.
Cumhuriyet senin için ne ifade ediyor?
Cumhuriyet benim için, ben şahsen Atatürk'ü çok seviyorum. Sevmeyen insanlar, sevmeyen kardeşlerimiz, abilerimiz de var ama Cumhuriyet yani tabii saygı duyuyorum.
Saygı duysunlar.
Cumhuriyeti kutluyoruz yani güzel güzel bir şey. 100. yıla mesela özel bir sürü şeyler oluyor.
Birilerinin derdi var Atatürk'te, Cumhuriyet'te. Neden acaba?
Ya hocam şimdi kimin nasıl baktığını bilemezsin. Herkesin kendi kararları, herkesin kendi şeyi. Ama bence yani bilmiyorum. Atatürk benim için çok güzel bir insan yani iyi biri.
Anladım. Dikkat et kendine. Dedim ama aklıma bir soru daha geldi seninle kapatmadan.
Teşekkür ederim.
Şimdi gençlere genelde soruyoruz, imkanı olsa yurt dışına gider misin diye. Sana da soruyorum.
Şahsen ben gideceğim zaten.
Ha.
Benim dayılarım falan anne tarafı hep o tarafta, oralarda. Yabancı dili de yavaş yavaş öğrendikten sonra gitmeyi düşünüyorum. Askerliğimi yapıp öyle gideceğim.
Peki sen gidersen burası kime kalacak?
Yani temelli gitmeyi düşünmüyorum. Orada bir birikim yapıp bu tarafı yani Türkiye'ye geri geleceğim.
Kendimi yetiştirip gelirim diyor.
Ya tabii çünkü burada birikim yapmak, altına bir araba çekmek veya başka bir şey almak çok zor. Ki bu yani hiçbir gence şey değil, hiçbir genç yapamayacak belli çünkü.
Anladım.
Asgari ücret 20 bin liralarda, 25 bin liralarda ki kimse asgari ücret çalışmıyordur. Mecbur ister istemez insanlar yani bu durumda.
Teşekkür ederim abi.
Yeah. Yeah. Yine yollardayım, o meydan senin, sokak benim. Soruyorum vatandaşa neden bu haldeyiz, sen ne dersin? Ne var halimizde diye cevapladı bir dayı. Hayat pahalılığı dedim, dünyada her yer böyle dedi. Başka hangi ülkeye gittin, neresi kötü diye sordum. Almanya bizi kıskanıyor, batıyor Avrupa dedi. Kimden duydun diye sordum, Almanya'daki ablası kötü demiş, o da yalanı yemiş. Söyle ablana yurda dönsünler dedim, sustu. Neden dönüş yapmıyorlar dedim, sen ne dersin? Dedi sana ne, haklısın dedim, bana ne? Mesele ben değilim memleket dedim. Baktı bana pis pis, tanrım bu ne kötü bir his. Bir elimde mikrofon, bir elimde kamera, ne olacak memleketin hali dedim. Ne var her şey dört dörtlük dedi, anlat dedim. Nasıl dört dörtlük diye sordum. Şükret dedi, nankör olma. Yine yollardayım, o sokak senin, bu meydan benim. Bir elimde kamera, bir elimde mikrofon, sen ne dersin dedim. Açız aç dedim, nasıl açsın anlat dedim. Gidişat bombok dedi, çöktü bittik Titanic gibi. Battık, ekonomi kötü, kollar götü. Bunu duyan aç çomar, açım diyene yalan söyleme diye çıkıştı. Aç yok kafeler, AVM'ler dolu, herkes de cep telefonu. En az 3 araba park edecek yer yok dedi. Ne arabası diye yükseldi işçi. Hayvan terli ben yemem, bu gidişle ay sonunu getiremem. Evde 3 çocuk ekmek bekler, ev kirası, elektrik, su, doğalgaz faturası, asgari ücretle nasıl geçinilir dedi gariban emekli.
Bu oyun bozulamaz abi. Ha, bu oyun şöyle bozulur. Halk bozar.
Hayat pahalı.
Tayyip de Tayyip bokunu yiyorlar.
Celladına aşık hiç belli olmaz.
Devleti kötülemeyin, şükredin diye halladı diğer ak çomar. İşiniz gücünüz devleti karalamak, hainsiniz diye ekledi. Bir elinde kamera, diğerinde mikrofon, sordum. Bu insanlar nasıl nankör diye, sen ne dersin? Ortalığı karıştırma biz provokatör dedi bana. Ermeni Yahudisi ajansınız, kime hizmet ettiğiniz belli. Sizi toplatmak lazım diye ekledi, kaçtı ardına bakmadan. Bir elimde mikrofon, bir elinde kamera, sen ne dersin dedi. Pişmanım dedi, oy verdim hep, kopsun kolum kırılsın kafam kesildi nafakam. Verdiğim oylar olsun haram, beter olun diye kızdı bir genç. Uyandınız ama iş işten geçti. Süre şeyini mideye, şimdi makarna girsin boş mideye. Pişman olanları pişman olduklarına pişman etmeyin dedim. Küstürmeyin küseni, yoksa kaptırırsın koyun gibi güdeni. Tam ortalık kızışacaktı, girdim araya, hepimiz kardeşiz. Sonra bizi suçluyorlar demeden aman ha, polis damladı hemen, hakkınızda ihbar var dedi. Devlet büyüklerimizi kötülemişiz meğer, sen ne dersin memur bey? Soru sormak suç mu, sorarak devlet nasıl kötülenir dedim. Tamam dedi hiddetle, uzatma kapat kamerayı dedi. Bir elimde mikrofon, bir elimde kamera, umrunda dünya. Sen neden dert etmiyorsun da bu dünyanın gamı bana düştü.
He, valla attım bir kere ama bir daha atmadım yani. Atmam da zaten.
Apo dışarı, Ümit Özdağ
Tümüyle hepsini protesto ediyorum, reddediyorum, kınıyorum.
Hiç mi zoruna gitmiyor? Enflasyon almış başını gidiyor. Milli paramız mum gibi eriyor. Yol yaptı, köprü yaptı, hastaneler lüks. Daha ne yapsın devlet büyüğümüz? Bizde mi kabahat yoksa gerçekten nankör müyüz? Sen ne dersin bre beyüz? Bizde mi kabahat yoksa gerçekten nankör müyüz? Sen ne dersin bre beyüz? Bir elimde mikrofon, bir elimde kamera. Neden diyemiyorum, bana ne ya? Batsın bu dünya, bitsin buraya. Erkin baba diyeceğini demiş, böyle gelmiş böyle gidiyor. Korkarım valla.
İyi. Bol yiyip bol yaşanıyor gene. Git kafeteryalara, her yer dolu.
Aç olan burada böyle gezen herkes rahat. Herkes hayatından memnun yani şu an.
Vatan hainlerinde konuşacak değil.
Bir dakika pardon, kim vatan haini? Kim vatan haini?
Oy verdim, pişman oldum. Zehir olsun, zıkkım olsun yani. Ben başka bir şey demiyorum.
Abi dondurma yeme, su içme, yemek yeme ne yapacağız? Tuvalet de paralı, sıçmayalım da affedersin.
Hepsi boş. Hepsi boş. Sorun mu ablacığım işte?